Evet, eğitim uzmanı Bülent Gündağ Mert'le birlikteyiz. Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Hoca mısınız? Eğitim uzmanı olduğuna göre hoca.
Evet. Öğretmen.
He tamam. Ne öğretmeni?
Evet.
Öyle gibi.
Aslında fen bilgisi öğretmeniyim ama hayatımı matematikle geçirdim. Dolayısıyla matematikle ilgili çalışmalar yapıyoruz. Matematik ve hızlı okuma.
Peki matematik başarısı için hangi yaşta eğitime başlanmalı?
Şimdi bu aslında Türkiye'deki en büyük sıkıntılarımızdan bir tanesi. Çünkü biz çok geç başladığını düşünüyoruz matematiğe. Çünkü ilk girdikleri sınav LGS sınavı. LGS sınavı ne zaman? 8. sınıfta. Sanki böyle 8. sınıftan önce 6'da 7'de bu işe başlarsak bu iş olurmuş gibi düşünüyoruz ama maalesef böyle olmuyor. Çünkü matematik 5 yaşıyla aslında 4. sınıf arasında, yani 10 yaş arasında öğrenilmesi gereken ve temellerin atılması gereken bir şey. Çünkü bu dersin eğer temellerini başlangıçta atmazsanız ilerleyen zamanlarda artık mümkün değil toparlayabilmeniz. Şimdi küçük yaşlarda çocuklar ne yapıyorlar mesela? Şimdi mesela bakın şu anda 3 tane temel problemimiz. Ne bunlar? Biri matematik. İkincisi okuduğunu anlama. Üçüncüsü dikkat. Şimdi bununla ilgili ne yapıyoruz? Nasıl bir çalışma yapmamız gerekir? Velilerin bu konudaki görevleri neler? Yani çünkü biz, şimdi şöyle söyleyeyim, matematik ne zaman başlar?
Kaç yaşında başlayacağız?
Matematik doğduğunuz günde başlar. Niye başlar? Şimdi mesela düşünün, çocuğunuz 3 yaşında ne yaparsınız? En çok sorduğum soru. Bu kaç? Bu kaç? Değil mi? Bu kaç?
Doğru.
Soruyoruz. Sonra ne yapıyoruz? Diyoruz ki işte 2 2 daha kaç yapar? Mesela hepimiz sormuşuzdur ve eve bir misafir geldiğinde ne yapar çocuğa? Hemen sorar. Hadi bakalım 3 3 daha kaç yapar biliyor musun? Aslında matematiği biz bilerek başlıyoruz ama okuldan içeri girdiğimizde şöyle bir şey, matematik zor. Matematik çok zor. Çocuk ne yapıyoruz?
Vallahi bana çok zor.
Aslında değil. Yani beynimize bunu şartlandırırsanız, yani beyni nasıl şartlandırırsanız beyin de onun doğruluğunu ispatlamaya çalışır. Zor derseniz zor. Öyle değil mi? Mesela o yeni nesil sorular var. Okuma problemimiz var. Okuma çok zor. Niye? Çok uzun. Aslında sorular çok basit ama uzun. Ne yapıyoruz? Okumayı sevmiyoruz. Evet. Ve yanlış bildiğimiz doğrular var. Mesela birçok yanlış bildiğimiz doğru var. Birincisi. Mesela okuma çok okuyarak hızlanmaz.
Nasıl hızlanır hocam?
Okuma nasıl hızlanır? Birincisi göz kaslarınızı mutlaka çalıştırmak zorundasınız.
Onlar tablette gayet göz kaslarını...
Tablet tamamen zayıflatan bir çalışma. Şimdi şey gibi düşünün.
Bak işte ah Hira inşallah izliyorsundur.
Bakın mesela ne çalıştırıyor göz kaslarımızı, şöyle düşünelim. Birincisi spor yapmak. Futbol, basketbol ne yaparsanız ama. İki, sokakta oynamak. Dehşet derecede hızlandırır. Üç, enstrüman çalmak notayla. Niye?
Aa, iyi süper.
Çünkü bakın ne yapıyorsunuz? Notaya bakıyorsunuz. Parmaklar devamlı oradan ele, elden parmağa. Müthiş bir aktivite. Peki ne zayıflatır? Sabit bir noktaya bakmak. Televizyon, tablet, telefon. Bunlar aynen öyle uzattıkça.
Uzak tut.
Şimdi bunlar aynı zamanda ne yapıyor biliyor musunuz? Yani dikkati de sıkıntılı hale getiriyor. Mesela şimdi en çok şu anda biliyorsunuz ki hepimiz sosyal medyadayız. Yapacak bir şeyimiz yok. Mecburen bunun içindeyiz. Bu ne yapıyor bizim? Dikkatimizi aşırı şekilde sıfırlıyor. Aslında ben buraya bugün gelirken şeydi, yani matematik konuşmak için gelmiştim ama hani biraz daha eğlenceli olsun istiyorum. Sizi bu eğlencenin içine katabilir miyim?
Tabii ki.
Yani şöyle küçük bir yarışma yapabilir miyiz?
Ya bana matematik hiç sorma.
Buyurun.
Matematik sormayacağım.
Tamam.
Şunu söylüyorum. Öncelikle Böyle küçük bir yarışma yapacağız. Alişan Demet yarışması.
Buyurun, buyurun. Ben hazırım. <laughs> Yarışıcı.
Hazırız, tamam. O zaman şimdi önce ısınma sorusuyla başlayalım isterseniz. Bunlar ne? Şu anda çok fazla telefon, tablet, televizyonda olduğumuz için dikkatimizi ne kadar kaybettiğimizi göstereceğim. Veya dikkatinizi ne kadar kaybetmediğinizi göstereceğim. Şimdi çok basit bir soruyla başlayalım. Şimdi benim sağ elim, sizle başlıyorum. Sağ elim, sol elim. Görüyorsunuz. Şimdi ben karıştıracağım bunları ve bir şey soracağım. Benim sağ elimde kaç parmak var? Sağ elimde. Sağ.
Bir.
Evet, çok teşekkür ederim. Bir de sıfır.
Nasıl ya?
Benim sağ elimde doğduğumdan beri 5 parmak var. 1, 2, 3, 4, 5.
Ana.
Hocam bu algı ama ya. Yanılttın sen bizi.
Dikkat. Ama dikkat dedik. Dikkat demedik mi?
Doğru söylüyor. Şimdi ona da bir şey soracağım.
Tabii tabii, hayır, zaten <laughs> soruları hazırladım. 4'e 4. Şimdi ama bakın şöyle düşünün, avantajlı bir tarafınız var.
Ya ben lise sınavı, ya ben bu streslere girmemek için üniversite... Neden ben buradayım ya? Gitmek istiyorum şu an.
Sınav, hayır olmaz,
Bana sor hocam, bana sor.
Hocam ama sınav şeyi...
yarışma yapıyoruz. Sınav stresi, aynen öyle. Burada zaten şuna, şimdi peki çocuklar girdikleri sınavlarda stres olmuyorlar mı?
Şu an bak yemin ederim stres oldum. Lise günlerim aklıma geldi.
Oluyorlar. Peki niye o zaman?
Olmaz olurlar mı?
Sor bakayım hocam, parmakla alakalı sor da bilmiş olayım.
Peki. Tamam, hemen hemen sorayım. Bak şimdi artık bir elimde kaç parmak olduğunu biliyoruz.
Evet.
Kaç?
5.
Güzel. Şimdi aynı soruya devam ediyoruz. Bir elimde kaç parmak var?
5.
İki elimde.
10.
10 elimde.
10 el mi?
Evet, 10 elimde.
10 el yok öyle bir şey, 10 el.
Hayır hayır. Kaç parmak olduğunu soralım. Tekrar başlıyoruz. Bir elimde kaç parmak var?
5.
İki elimde.
Ya bu ne bilmece gibi?
Ama hadi ya, oyun oynuyoruz burada.
10 el ne ama hocam?
Şimdi bakın 10 elimde kaç parmak var?
Bilmece gibi oldu.
Bakın bir elimde kaç parmak var?
5.
10 elimde.
10 elinde.
10 el yok ki.
10 elimde kaç parmak olur?
10 elinde de 10 parmak var.
Bir elimde kaç? Bana bakın bana. Bir elimde kaç parmak var?
5.
10 el yok.
10 elimde kaç parmak olur diyorum. 10 el olması önemli değil ki. Mesela süper, işte bunu istiyorum.
10 elinde 100 parmak olur. Tamam, ben şimdi 100 diyeceğim de yanlış
Ama 10
Tabii
diyeceksin diye.
elimde diyorsun ama sen.
ki yanlış zaten.
Elimde diyorsun.
Niye yanlış? Çünkü 10 elde 50 parmak var. Bir elde 5 parmak, iki elde 10 parmak. 10 elde 50 parmak var ama 100 diyeceğinizi biliyordum zaten.
Evet, hayırlı günler diliyoruz. Ekranlarını <laughs> yeni açanlar için <laughs> biz şu anda.
Nasıl? Aslında bunlar ne görüyor musunuz?
Ama bak bunlar çok önemli şeyler. Evet, dikkat işte, doğru söylüyorsun.
Evet, dikkat isteyen şeyler ve şu anda dikkatimizi kaybediyoruz. Peki matematik dikkatle ne alakası var? Çok alakası var. Çünkü okuduğunuz soruyu doğru şekilde beyine gönderemezseniz eğer ne yaparız? Yapamıyoruz. Eğer bunu beyine doğru şekilde göndermenin yöntemine daha dikkatli olmamız gerekmiyor mu? Bakın çok basit soru. Mesela bunlar mesela zor mu soru? Mesela 10 elde kaç parmak var? Şöyle düşünsek, bir adım geri atsak 50 demez miyiz?
Bir elde 5, 10 elde 50 işte. Bir anda gelmiyor ama dediğiniz gibi algı işte.
Deriz değil mi? Peki mesela
50 aklımın ucundan geçmedi, 100 diyecektim ama sen orada dedim bir hinlik var.
aslında doğru, ben 100 demenizi bekliyordum. Böyle yaptım. Bakın ben şöyle, bir elimde kaç parmak var? İki elimde 10.
Tabii onu verdin bana ama onu söylemedim.
10 elimde yaptım.
Tabii sen...
Az kalsın yakışıklı 100 diyecekti. <laughs> Diyemedi. Onun için direndi zaten.
Evet.
Devam edelim mi sorulara? Yoksa
Hayır
Yok, sorulara devam
sorulara devam.
hayır hocam.
etmeyelim.
Peki.
Mesela ufak çocuklara bu ilgi şey dağılıyor dediniz ya, dikkat dağılıyor. Mesela bizimkisi de matematikte çok iyi fakat okumada tekliyor.
Şimdi peki matematikte çok iyi dedik. Mesela buradan başlayalım. Kaçıncı sınıfa gidiyoruz?
Bire daha gidiyor hocam.
Bir de. Peki şu anda parmaklarıyla mı işlem yapıyor? 3-5 daha kaç yapar?
Yok, hiç parmaklarıyla yapmıyor.
Hiç parmak kullanmıyor. İşte bir yanlış da burada. Parmaklarıyla işlem yapan çocukların matematikte başarılı olma şansı yok.
Ritmik sayarak çarpma yaptığını sanan çocukların başarılı olma şansı yok. Hatta daha enteresan bir şey söyleyeyim.
Ben de diyorum ki hep ellerinle say.
Hayır, kesinlikle yanlış.
Yanlış mı? Aa.
Çünkü niye? Zihnimizi mesela şöyle düşünün. Şu anda mesela hepimiz cep telefonu kullanıyoruz. Bundan yaklaşık bir 20 yıl öncesine gidin.
Evet.
Kaç tane numara hatırlıyoruz? Tonlarca. Peki şimdi yok.
Evet.
Niye?
Ben kendi cep telefonumu hatırlamıyorum mesela.
Niye? Şimdi anne ara, baba ara, eş ara, dost ara. Ya değil mi? Hepsini telefon.
Doğru.
Peki beyin ne diyor? Bunu kullanmana gerek yok. Bu hafızayı at. Bunu başka bir şeyle kullan.
Doğru.
Yükle. Başka olumsuz, saçma izlediğin şeylerle yükle diyor. Çünkü beyin devamlı algılıyor. Beyin reseptör göre her şeyi alıyoruz. Peki ne yapacağız o zaman biz burada? Biz burada beyni hızlı çalıştırmamız gerekiyor. Mesela hep yanlış bilinen bir şey daha var. Ritmik sayarak çarpım tablosu. Ritmik sayarak çarpım tablosu ezberlenmez. Ama çarpım tablosunu ezberlemek zorundasınız. Ritmik sayma bunu ezberlemek için belki bir etken olabilir ama kesinlikle ritmik sayma çarpım
Siz de görün.
Öksürdün mü? Ben öksürdüm zaten.
tablosunu ezberletmez.
Peki hocam, çocuklar mesela atıyorum bir çocuğun matematiğe çok şeyi vardır. Öbürünün edebiyata, öbürünün fene vardır, fiziğe vardır. Biz mi yönlendirmek zorundayız yoksa çocukları o eğilimi olduğu bilim dalına göre mi bırakacağız?
Ya işte burada aslında şöyle söyleyeyim.
Mesela benim matematiğim hiç iyi değildi.
Türkiye ile ya belki de Avrupa'yı ayıran şey bu.
Ben matematik mezunuyum ama.
Aslında ya onların eğitim sistemi de aynı. Ya onlar da parmak sayıyorlar, ritmik sayıyorlar. Yani işlemsel hafızaları zayıf. Çünkü biz Amerika'dan işte İngiltere, Almanya, Hollanda birçok yerden öğrencilerimiz var ve şunu görüyoruz. Herkesin eğitim sistemi aynı. Ama sadece aradaki fark şu. Biz de mesela şey düşünün, çocuğumuz sınava girdi. Matematikten 99 aldı, Türkçeden de 70 aldı. Ne yaparız?
Öyle.
Türkçeden özel ders veya işte hemen takviye, değil mi?
Tabii hemen.
Ama öyle değil aslında. Mesela Avrupa'da bunu ne yapıyorlar? Hemen matematiğe takviye. Neden? Çünkü iyi olduğunuz şeyde daha iyi olmanız önemli. Yani biz burada bunu kaçırıyoruz. Mesela çocuk nerede? Sporda daha iyi. Ya biz çocuğu 5 yaşında sporcu yapmak için çalıştırsak, bakın iyi bir sporcu olabilir ama biz ne yapıyoruz mesela? Üniversite olmadı, o zaman sporcu olsun. Üniversite olmadı, o zaman işte müzisyen olsun gibi bir düşüncemiz var. Maalesef o çocuğu, örnek vereyim, 6 yaşında yeteneklerine doğru yönlendirmeye başlasak, o zaman biz böyle bir şey düşünmek zorunda kalmayız.
Yani her şey anne babada bitiyor.
Aynen öyle, her şey annede babada bitiyor ve dolayısıyla doğru yönlendirmek çok... Bir de enteresan başka bir şey daha söyleyeyim size. Mesela bazı öğretmenlerimiz vardır, çok iyi öğretmenlerdir. Eve verir yığınla ödev. Mesela ben kendi şahsım adına söyleyebilirim bunu. Eve çok ödev veren öğretmen bence iyi öğretmen değildir. Neden? Çünkü eve çok ödev vermek ne demektir? Şudur: ben yapamadım, sen devam et. Neden? Ödev ne için verilir? Ödev çocuğa bugünkü anlattığım konuyu anladın mı, anlamadın mı?
Anladın mı?
Tabii
Eğer ders...
Peki bunu anlamak kaç dakika sürer?
pekiştirmek için.
5 dakika. Ama siz çocuğa Bir saat ve şunu düşünüyor mesela sosyal bilgiler öğretmenimiz var, dışarı çıkıyor işte inkılap diyelim, inkılap öğretmenimiz var, ödev veriyor, diyor ki oğlum benim dersime bir saat çalış. Tamam, sıkıntı yok. Matematikçi diyor ki benim dersime bir saat çalış. O gün çocuk 6 derse girmiş, hepsi ödev vermiş, 6 saat çalışacak, 5'te okuldan çıktı, 6-11. Böyle bir şey yok. Yani bir beyni boşaltmadan, deşarj etmeden şarj edemezsiniz. Ama biz ne yapıyoruz çocuklar mesela şu anda? Diyoruz ki mesela sakin olsun, tabletin başında kendini dinliyor. Hayır, dinlemiyor. Mesela şey gibi düşünün. Şu anda mesela arabaya bindik, uzun yol yapıyoruz. Bastık gidiyoruz. Oturmuyor muyuz? Evet. Peki niye 10 saatlik yolculuktan sonra çok yoruluyoruz, bitkin düşüyoruz? Hiçbir şey yapmadınız ki, oturdunuz.
Düşünmekten mi?
Oturdunuz ama ne?
Konsantre.
Beyin devamlı algılıyor. Yolları, tabelaları, ışıkları, gelen arabayı devamlı dikkat içinde yoruldu. İşte tablette, televizyon çocuklarının geçirdiği zaman da aynı. Devamlı ne yapıyor? Beyin alıyor. Beyin alıyor, yoruluyor.
Günde kaç saat en fazla tutmak lazım çocukları?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Bence çok kaliteli bir şekilde çocuğun günde bir saat ders çalışması okulda dersi çok iyi dinleyen bir öğrenci için kesinlikle yeter. Ama maalesef öğretmenlerimiz bunun önüne geçiyorlar. Niye? İşte benim dersime bir saatlik ödev. Bakın dersi öğretmen derste anlatmalı. Derste öğretmeli. Onun dışında ne yapıyoruz ama eve ödev veriyoruz. Şimdi oturuyoruz 10 saat çocuğun başına. Kızım bak burası böyle, burası böyle ki Türkiye'de mesela en başarılı olan meslek grubu niye öğretmen çocukları? Sebebi bu, çünkü öğretiyor. Ödev veriyor, evde öğretmen gibi anlatıyoruz. Ve anlattıktan sonra ne oldu? Çocuğumuz başarılı. Şimdi bu çocuk nerede başarılı? Yani bunu başarılı kılan ne? Evdeki çalışması mı? Okuldaki çalışması mı? Bunları çok iyi değerlendirmek gerekir.
Peki hocam bir şey soracağım. Demin sokak oyunları dediniz. Ben de hep mesela Hira'ya diyorum ki Allah aşkına fiziki oyna. İlk önce diyordu ki anne fiziki ne demek? <laughs> Canlı oyna yani diyordum.
Yok ki ama şu an öyle bir şansları yok.
Canlı. Ellerinde tablet bir de 8 saat bakıyor hocam, o 8 saat durmadan o oyun var bu oyun var bilmem. Sokak oyunlarının matematiğe katkısı nedir?
Şimdi müthiş var. Mesela şöyle enteresan bir şey söyleyeyim size. Biz matematiği sağ beyin ve sol beyinle yapıyoruz. Nasıl sağ beyin, sol beyin? Yani sağ tarafta hayal ediyoruz, kuruyoruz, problemi çözümlüyoruz. Sol tarafta işlem yapıyoruz. Şimdi düşünelim, basketbol oynuyoruz. Basketbol topu elime aldım artık. Sağ elime sürdüm. Sağ elimden sol elime geçirdim. Sol el çalışıyor mu? Sağ lobu çalıştırıyor.
Evet.
Soldan attım, sağa geçiriyorum. Evet, yapıyor muyum? Bakın devamlı. Mesela şöyle çok basit bir şey göstereyim size. Şimdi şunu bilirsiniz değil mi? Şunu yapmayı.
Evet.
Evet.
Bakın bu sağ sol lob çalışmasıdır. Bunun bir tık üstü vardır mesela. Dener misiniz? Şöyle bir yapabilir miyiz? Hayır. Bakın ikisi de, bak biri size biri bana. Aa, biri size biri bana. Bakın ikisi de aynı yönde değil bak.
Nasıl ya hocam?
Biri size doğru, biri bana doğru. Biri size doğru olmuyor değil mi?
Böyle mi?
Niye olmuyor? İşte sağ lob, evet sağ lob, sol lob gitmiş.
Çünkü benim sağlığım yok. <laughs>
Gördünüz mü? Bakın bu çalışmalar bile şimdi sokakta aldık, sağ elimize sol elimize geçirdik.
Aa.
Sol elden sağ ele geçirdik. Şimdi bir yandan ne yapacağız? Arkadaşımız topumuzu almasın diye dikkat edeceğiz değil mi? Evet, dikkat ediyoruz.
Bak şöyle söyleyeyim.
Hocam. <laughs>
Şu anda bile beyin çalışıyor. Bak acaba nasıl yapıyordum?
Şimdi bunu
Evet.
Şöyle.
bak, bunu öne, bunu öne.
Evet. Bu da tam tersi.
Bunu da arkaya.
Bunu öne, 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 bunu
Ama ne oluyor? Biri devreye girdiği zaman ne oluyor?
Aa hocam gitmiyor ya.
arkaya.
Olmuyor. Gördünüz mü?
Aa, yapıyorum bak.
Şu an stüdyoda hiç kimse yapamıyor bunu.
Evet. Bakın.
Yok, yapıyorum şu an.
Evet, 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 evet. Çok güzel. Evet. Şimdi ters dönelim. Ters dönelim. <laughs> Şey diyor. Kafayı karıştırdık. Şimdi mesela bakın geçtik sol ele.
Ters dönmedi hocam.
Rakibimiz bizden topu almasın diye ne yapmak zorundayız? Belli bir ritimde sürmek zorundayız.
Evet.
Arkadaşlarımızı takip edeceğiz. Çünkü ben ona topu attığımda rakibim kapabilir topu.
Bunlar hepsi aslında beynin çalıştı.
Tabii ki ve bunun yapmak için de kendi sahanızdan orta sahaya geçmek için 8 saniye ve potaya gitmek için 24 saniye zamanınız var ve şu kadarcık potadan şu kadarcık topu geçireceksiniz. Şimdi bakın bunu sağlayan hiçbir matematik egzersizi yok. Hiçbir okuma egzersizi yok. Ama biz ne yapıyoruz? Çocuk 8 sınıfa geldi. Hocam bu sene sınavlara ağırlık vermeliyiz. Sınavlara ağırlık vermek istiyorsan o çocuğu spordan koparmayacaksın. O çocuğu müzikten koparmayacaksın. Çünkü bunlar o çocuğun hem deşarj olduğu hem dikkatinin ve odaklanmasının en yoğunlaştığı tek yer.
Biz şanslıyız hocam. Biz şanslı bir nesiliz yani.
Hangi konuda?
Sokak oyunları,
Evet ya.
Evet. Şimdi bakın sokak çocuk hiçbir şey yapmıyorlar ve durağanlaştıkça beynimizi de çalıştırmıyoruz.
sokak çocuğuyuz yani. Şu andaki çocuklar ne yapsın? Sokak yok, bir şey yok.
Yani durdukça beyniniz ne oluyor? Beynimiz geri doğru gidiyor. Ve dikkatimiz dağılıyor. Mesela Demet Hanım bir şey paylaşmıştı kelimenin ilk ve son harfleriyle ilgili.
O zaman çocukların bir...
Biz mesela bunu okuma egzersizlerimizde kullanıyoruz.
Ay hocam söyle de habire beni TT yapıp duruyorlar.
Şimdi şöyle söyleyeyim, onu şöyle söyleyeyim. Orada hiçbir sıkıntınız yok. Çünkü çok net bir şey, bilimsel bir çalışma varsa onu söyleyeyim. Dikkat eksikliği zeka hastalığıdır. Yani çok zeki insanlar harf hatası yaparlar. Net. Bakın bunu sizi değil kendimi aslında ön plan. Çünkü ben de aynı şekilde yaparken birçok şey.
Bir dakika sizi çekeyim de Twitter'a koyacağım.
Çünkü şöyle söyleyeyim size neden. Şimdi bakın beyin ne yapıyor? Şu anda sadece bir şeye odaklanabilen bir insan olsam ben. Sadece bir şeye odaklanabilen. Başka bir şey düşünebilir miyim? Hayır. Evet. Şu anda bunu almaya odaklansam bunu alacağım. Ama zeki insanlardaki sıkıntı ne? O yazıyı yazarken yapacağı programı, o yazıyı yazarken yaptığı şeyi, evdeki çocuğu, yemeği, eşiyle olan diyor, hepsini düşünüyor aynı anda. Hepsini düşünürken harf hatası yaparsınız. Bakın müthiş zeki insanlar 100 puanlık sınavda hiçbir zaman 100 alamazlar. Mutlaka 97-98 alırlar. Mutlaka. Bakın bu bilgi değil, bu zeka göstergesidir. Onun için hani harf unuttuk. Mesela ben şöyle söyleyeyim. En çok harf unutan insanlara bakın. Gerçekten çok hızlı düşünen insanlardır. Net.
Hocam sabah bana güldü. Ben de dedim ki gülüyorsun ama benim o yazdığımın alt metni var. İleriyi bak bir dedim düşün neler söylemek istiyorum. Sizin dediğiniz gibi bir sürü şey düşünüyordum.
Sizin paylaşmış olduğunuz şey aslında bir çalışma metodu.
Aa, ciddi misiniz?
Tabii tabii tabii. Tabii ki mesela
Buyurun.
Bunu bir dakika gelişinizde anlatın hocam.
tabii ki.
Ama yine bekliyoruz sizi.
Tamam.
Mutlaka.
Çok önemli bir konu çünkü.
Mutlaka.
Çocuklarla birlikte gelin böyle şey yapalım. Hazır şu anda tatilken. Güzel
Ya bize
Niye olmasın?
program yapalım.
bunları şey yaptın, çocuklar yemez bunları
Niye olmasın?
Tamam.
Hem de yok yok yerler.
5-10. <laughs>
Teşekkür ediyoruz hocamıza.
Rica ederiz.
Hocamızı uğurluyoruz efendim.